Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Uzun bir aradan sonra size merhaba demek istedim. Çok uzun zaman oldu video çekmeyeli ama çok yoğunluğum vardı. Hastalıklar, sömestr tatili, soğuklar, bir türlü video çekemedim. Şimdi yeni bir video ile karşınızdayım. Hala da hastayım yani. Ha, aylardır hastayım desem yeri var. Allah beterinden saklasın. Güzel bir pazar diliyorum. Çiçeklerim çok güzel oldu. Bakar mısınız? Sedum palmerim ve yılbaşı kaktüsüm. Ben bunu beyaz diye almıştım arkadaşlar. Bak, bakın şöyle ilk tomurcukları beyaz gibi. Ama böyle tatlı beyazlı pembeli. Bunu da pembe diye almıştım ama kırmızı gibi çıkıyor. Çoğu, burası çok rüzgar alan bir yer olduğu için çoğu da şöyle düştü arkadaşlar. İnanın kusuruma bakmayın. Buraları da hiç bakım yapamadım. Çünkü çok rüzgarlı ve soğuk günler geçirdik. Şöyle bakın, şuradan anlayabilirsiniz nasıl soğuk yaktı e, çiçeğimi. Hatta bunun anacı kırıldı arkadaşlar. Ben de onu ektim ama rüzgarda tutmadan uçup gitmiş. Şöyle bir tane, yani soğuk nasıl yakmış çiçeklerimi. Böyle bugün kısa bir video alayım size. Bunlar çok güzel oldular. Gül gibi, bakar mısınız? Bunlar da umarım köklendiler. Bakalım baharda yazın nasıl olacaklar. Şu inanılmaz boyu uzattı. Şöyle. Şöyle çok tatlı. Ee, bu nadir bir tür ama çok dayanıklı bir tür arkadaşlar. Yani ne aşırı su verseniz de ne susuz bıraksanız da kolay kolay bozulmayan bir tür.
Echeverya'nın bir türü. Şu da öyle. Bu da nadir kaktüslerden, hem çiçek hem meyve veriyor. Ve bu kaktüsü aldığımdan beri meyvesi hala üstünde ve bozulmadı arkadaşlar. Hani e, minik minik büyüyen türler nadir olmasının, zor bir tür olmasının sebebi bu. Çok e, ağır büyüyor. Ama bakar mısınız yani şu meyveler belki bir, bir iki senedir üstünde yenilebiliyor. Şu da çok güzel küçük filizler verdi. Bunun rengine bakar mısınız? Soğuktan nasıl morardı. Şu çok güzel büyüdü arkadaşlar ve şunlara bakmaya doyamıyorum. Maşallah. Dileyen herkesin. Şu tabii soğuktan çok kötü oldu. Soğuk yaktı bunu ve bu saksı artık o kadar küçük geliyor ki bunu üstten şöyle budayacağım arkadaşlar bahar geldiği zaman. Sonra da güzel büyük bir saksıya ekeceğim. Ondan sonra devam edecek. Bunun çiçekleri de çok uzun zamanda açtı ve işte çok uzun zamanda da soluyor arkadaşlar. Ve şöyle şunun da herhalde soğuktan çiçeği hani dik dik uzamıyor da. Bakın formları o kadar güzel ki, o kadar güzel ki, o kadar tatlı renkleri oldu ki. Ve şunu tutturamayana şaşırıyorum. Ben de ilk zamanda tutturamıyordum ama bunun ilacı dışarı ve güneş arkadaşlar. Ama güneşsiz de böyle hani yarı güneşte oluyor. Bakın ilk anıcı bu geçen sene o kadar küçükmüş ki şimdi böyle. Orada da vardı bir tane. Burada da ve kardeşlerime verdim. Tanıdıklarıma verdim. Onlarınki de büyümüş. Şu kaktüslerim, şu bebeklerim bile renk değiştirdi. Şöyle bakın. Şu nadir türlerin işte bebeklerini ayırmıştım. Aa, şurada bir tane meyve var. Bakar mısınız arkadaşlar? İki tane. Soğukta meyveleri çıkıyor demek ki bunun. Çok güzel olmuş. Yani daha tam pembeleşmemiş. Şöyle görürsünüz kamerada, şurada ve şurada. Şöyle. Bu da soğuktan boynunu büktü. Ama kısmen tabii bu büyük saksıda olduğu için daha sağlıklı ve büyük. O hem küçük bir pembe aşkın gözyaşıydı. Hem de saksısı küçük. Bunda henüz bir gelişim yok. Belki bunun baharda kellesini uçururum yavru versin diye. Şunlar, şu da çok büyüdü. Şu yavrularım.
Şunlar da çok güzelleşti. Bakar mısınız şöyle? Şunlar da. Bunları şey olmuştu. Dolu gelmişti. Minik minik dolular arkadaşlar. Bakın. Yeni yeni filizleri şöyle düşenler. Çoğu bebek verdi. Böyle de bitireyim. Böyle bol bol güzel gönlünüze göre çiçekleriniz olsun. Her şey gönlünüzce olsun. Hoşça kalın. Desteklerinizi bekliyorum.